İşte İsmet İnönü'nün Şark raporundan Kürt meselesine ilişkin bazı cümleler. İnönü raporda sıkça Türklüğe hevesli Kürtlerden bahsetmekteydi. Mardin iki yüz altmış bin nüfusludur ve hemen hiç Türk yoktur. Çoğu Kürt olmak üzere mühim miktarda Arap ve daha seyrek olarak Hristiyan vardır. İyi olan merkezin ve belki Midyat gibi yerlerin Türklüğe hevesli olmalarıdır. Mardin ve Midyat'ta herkesi yeni Türk soyadları ile kaynaşmaya arzulu buldum. Siirt'in şehre ait ve vilayete ait iki hususiyeti vardır. Siirt, Türklüğe hevesli bir Arap şehridir. Ağrı hükümete yakın bir Kürt şehridir. Halk Türklüğe hevesli ve mutludur. Eleşkirtli ve Diyadinli neferin Orta Anadolu neferi haline geldiğini görmek çok ümit verici bir şeydir. Bu neferlere Kürt köyleri içinde de rastladım. Askerden geldikleri ve Türklüğe ısındıkları besbelliydi. İsmet İnönü'nün raporda sıkça dile getirdiği bir endişesi vardı. Kürtlerin yayılması endişesi. İşte rapordan bu endişeyle ilgili birkaç cümle. Mardin vilayetinden çıkarılacak Hristiyan ve Arapların yerlerini Kürtler derhal dolduracaklardır. Bu hal bizim için pek zararlıdır. Bitlis yine ancak devlet tedbiri ile bir Türk merkezi olarak durabilir. Bırakılırsa az zamanda bir Kürt köyü haline gelmesi muhtemeldir. Bir buçuk milyon dönümlük Muş Ovası'nın Ermeni köyleri boş, tedricen Kürtlerle dolmaktadır. Erzincan beyleri arazilerinde işlemek için Dersimlileri Maraba adıyla kullanmaktadırlar. Bu beylerin bir nevi Dersimli himayesine sığınmasıdır. Az zamanda Erzincan'ın Kürt merkezi olması ile asıl korkunç Kürdistan'ın meydana gelmesinden ciddi olarak kaygılanmak yerindedir. Van, Muş ve Erzincan ovaları kısmen boş ve genel olarak Kürt yayılmasına açıktır. Kürtlerin yayılmasından duyulan endişe beraberinde Türk kalesi, Türk merkezi gibi bir çözüm arayışını da getiriyordu. İnönü raporda bu merkezlerden şöyle bahsediyor. Diyarbakır kuvvetli Türklük merkezi olmak için tedbirlerimizi kolaylıkla işletebileceğimiz bir olgunluktadır. Bitlis, Hizan ve Mutki arasında suni olarak daima devlet kuvvetiyle vücuda getirilmiş bir Türk şehri ve merkezidir. Bitlis'i kuvvetli bir merkez olarak bir Türk yuvası ve kalesi halinde tutmalıyız. Erzurum'un kalkınmasını az senelerde temin edebilirsek, şimalde hududa karşı ve içeride Kürtlüğe karşı sağlam bir Türk merkezini yeniden kurmuş oluruz. Van ve Erzincan'da acele olarak ve Muş Ovası'nda tedricen ve bir de Elaziz Ovası'nda kuvvetli Türk kütleleri vücuda getirmek mecburiyetindeyiz.
İsmet İnönü'nün Şark raporunda bölgenin demografik yapısını bozmak için son on yıldır uygulanan muhacir yerleştirme organizasyonunun son durumundan da bahsediliyor. Tatvan'da Sürmene'den getirilen muhacirleri ve onların evlerini gördüm. İlk görüşte insana iyi tesir yapan bu muhacir köyü şikayetçilerle doludur. Büyük köye Sürmeneliler ve İran'dan gelen Türk muhacirleri yerleştirilmiş. Her ikisi hallerinden çok şikayet ettiler. Kıymetli olan Sürmenelilerdir. Birinci Genel İnspektörlükten bunların halini süratle ıslah etmesini rica ettim. Bütün Türk kasabaları etraflarına Türk muhacirleri getirilmesini isterler. Umman içinde kalmış gibi. Türk sitelerinin boşluktan ve yalnızlıktan ürküntü hissettikleri sezilir. Başbakan İsmet İnönü Ağustos bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'e teslim ettiği bu raporda son olarak Dersim'den bahsetmektedir. İnönü'nün Dersim'le ilgili planları şöyledir. Dersim ıslahına bir program halinde tevessül edeceğiz. Dersim vilayetini yeni usulde teşkil edeceğiz. Muvazzaf bir kolordu kumandanı, vali ve üniformalı muvazzaf zabitler kaza kaymakamları olacaktır. Kaza memurlarından hiçbiri yerli olmayacaktır. Dersim'le ilgili bu çalışmalar iki sene sonra bin dokuz yüz otuz yedide yeni bir isyana neden olacaktı. Dersimliler yapılmakta olandan fazlasıyla rahatsız olmuş ve ayaklanmışlardır. Hükümet kuvvetleriyle Seyit Rıza'ya bağlı silahlı gruplar arasındaki çatışmalar kısa sürede bir ayaklanmaya dönüşecek ve Şeyh Said isyanından sonraki en büyük Kürt isyanı böylece başlayacaktı. yirmi bir Mart bin dokuz yüz otuz yedide başlayan çatışmalar Eylül ayına kadar devam etti. Asker Dersim'e karadan ve havadan çok ağır şekilde müdahale etti. Hava bombardımanlarına ilk kadın pilot Mustafa Kemal'in manevi kızı Sabiha Gökçen de katıldı. altı ay devam eden çatışmalar sonunda Seyit Rıza teslim oldu, yargılandı ve asıldı. Fakat isyan tam olarak ancak bin dokuz yüz otuz sekizde bastırılabildi. İsyan bastırıldığında bazı kaynaklara göre Dersim'de elli ila yüz bin arası Kürt hayatını kaybetmişti.